Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yapmış olduğumuz maket villa e, gayet güzel bir maket villamız oldu. Peki bunu nasıl e, yaptık? Daha önce biliyorsunuz arkadaşlar, kedinin sesi de geliyor. Daha önce biliyorsunuz e, bu bölüm vardı, bu bölüm vardı, bir de şu bölüm vardı. Bu bölüm e, daha çok İç Anadolu e, evlere benzetmiştik bu maket evi. Daha sonra karar verdim. Yanında bir bölüm daha e, ekledim. Tamamıyla villa e, maket evi oldu. Bir e, villanın e, maketini yaptık daha doğrusu. Gerek balkonu, balkonu da İtalyan balkonu görüyorsunuz, gömme balkonu yani. Alttan e, alt kat bir üst katlara doğru böyle bir maket villa yaptık. Hemen şurada anlatayım. Bunlar şu maket e, villayı e, nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın e, şu bölümü böyle kesiyoruz. Bu bölümü de böyle kestikten sonra önlü arkalı. Şu bölümü de buradan böyle kesiyoruz. Önlü arkalı. Şu bölüme gelince bu bölümü de böyle kesiyoruz. Böyle yani. O da önlü arkalı. Gene bu bölümü de e, bu şekil bu şekil kestikten sonra, bu bölümleri kestikten sonra böyle ortaya gerçekten böyle bir maket e, villa çıkmış olacak. E, güzel bir villa da oldu. Kedi rahat bırakmıyor ki. Kedi aklım e, kedide kaldı. Benim kedi var. Sürekli mağilip duruyor. Evet, şu e, maket villamız gerçekten güzel bir e, hoş bir görüntü de elde etmiş olduk. Şu e, bunlar tabii ki vernikleyeceğim bunu. Vernikten sonra daha da hoş olacak. Sizle e, paylaşmayı e, istedim bir kez daha. Evet, şimdi biliyorsunuz şu bölüm yoktu. Şu bölüm yoktu. Bu bölümü e, ekledik. Gerçekten ortaya güzel bir e, görüntü de elde ettik. Yani dediğimiz gibi bu çıtalarla, şu çıtalarla e, yaptık. Bu çıtalar daha önce bir stor perde e, ait bir çıtalar vardı elimde. Onları kestim. Birbirine yapıştırarak e, Yani sıcak silikon ve e, Japon yapıştırıcısıyla böyle kestim. Üst üste koyarak e, böyle bir villa yaptım. Bunları e, yaparken bu tür maket evleri bu e, kesinlikle çizim e, yapmıyorum. Tamamıyla hayal gücümü kullanarak e, yapıyorum. E, benim de de böyle bir şey var. Yani yetenek mi diyeyim bilmiyorum. E, tamamıyla hayal gücümü kullanarak yapıyorum. Umarım hoşunuza da gitmiştir. Hoş bir maket villamız. Evet. Bakın şurada e, aydınlatma e, yaptık. Bu şeyle ilgili yani e, çatı aydınlatması. Çatıdaki e, bacalar e, bir villada e, nasıl e, ne varsa onu yaptık. Burada da gene panjurları yaptık. Bakın sağlı sollu panjur yaptık. Yani bir evde e, ne gerekiyorsa aynı sistemi bu maket villada kullandık, yaptık. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.